Torosların bu bölümünde tarihin saklı yaşanmışlıkların hikayelerinde Sarıhacılar Düğmeli Evlerinin dili olsa nice hikayeler anlatacak. Antalya'nın Akseki ilçesinin 800 yıllık geçmişi olan Sarıhacılar Mahallesi'nde aslına uygun restore edilen ahşap mimarisi evler ile tarihi İpek Yolu olağanüstü benzersizdir. Burası Anadolu coğrafyasının hafızasıdır. Burada geleneksel konut mimarisinin şahikası, sivil halk mimarisi, halk bilimi ile gelişmiştir. Bu olgu içerisindeki yapı tipleri arasında konutun kendisine has bir yeri bulunmaktadır. İnsanların yaşam ve davranış biçimlerini, çevresel tercihlerini, imgelerini, zaman-mekan ilişkilerini, kullanıcısının içsel imgelerini biçimlendirmiştir. Halk bilimi, yöreye özgü hayati öneme sahip olgularda kişiye kendini kanıtlama ve anlatma eğilimini, tasarım, donatım ve biçemi ile bireyin kişilik ve ayrıcalığını belirten, insan yaşamıyla kenetlenmiş gerçek olguyu yaratmıştır. Halk mimari bağlamında ise yöreye has konut mimarisi, mimarlık terminolojisi, yapıcılık bilgisi ve yapı geleneklerinin halk bilimsel açıdan tasviri ile analiz etme olanağı sunmaktadır. Sarıhacılar Köyü'ne gelin, geçmişin geleneksel imar hukukunun nasıl kusursuz işlediğine tanık olun. Tüm Türkiye coğrafyasında olduğu gibi yerleşim yerinin gelişimi ve yapılaşma faaliyetlerini çok da katı olmayan bir düzen içerisinde tutmaya ve birlikte yaşamanın getirdiği bir takım problem ya da husumetleri önlemeye veya çözmeye yarayan bazı temel kural ve kaidelerden oluşan geleneksel imar hukukunun çağımız hukukuna şapka çıkarttığını öğrenin ve bilgilenin. Bu hukuk sistemi, köy kanunu ve belediye kanunu gibi yazılı hukukun yörede hakim kılınmasından önceki dönemlerde tarım çağının kendisine has şartları içerisinde oluşmuştur.
Yapı ustalarınca nesilden nesile aktarılan bu sözlü hukukun özünü komşuya zarar vermemek ve ortak mülk ya da kullanım alanı olarak kabul edilen bazı sahalar olan yol gibi işgal edecek ya da daraltacak çeşitli müdahalelerden kaçınmak oluşturur. Sarıhacılar Köyü yaklaşık olarak 980 yılında kurulmuştur ve Defteri Hakani'de yani Tapu Kadastro Müdürlüğü bağımsız olarak kayıtlı değildir. Türkistan'dan gelen 5 aşiretin bir kolu tarafından kurulduğu tahmin ediliyor. Toroslar'da bir açık hava müzesi konumundaki köyün tarihini en iyi yansıtan yapı köy camisidir. Cami, bölgedeki bilinen en eski ahşap camidir. Cami içindeki zengin ahşap işçiliği, yöredeki ahşap ustalarının yetenekleri hayranlık vericidir. Tarihi İpek Yolu'nun üzerinde kurulu köyün ahşap oymacılığının en güzel örnekleri, 600 yıllık evleri ve camisi tarihi geçmişe ışık tutuyor. Geçmişin görkemini yansıtan birer kültür mirasıdır. 1900'lü yıllara kadar köyde 160 hane vardı. Önemli bir ticaret aksı üzerinde bulunan köyde kervanlarla alışveriş yapılıyordu. Ancak 1950 yıllarında araç yollarının açılmaya başlanmasıyla kervan yolu önemini kaybetmiş, ticari faaliyetlerinin azalması ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle köyden göçler yaşanmıştır. Tarih boyunca ticaret yollarına ev sahipliği yapan Akseki İbradı bölgesi aynı zamanda Akdeniz'in ılıman ve iç kesimlerin karasal iklimi arasında bir geçiş noktası özelliğini taşıyor. Akdeniz bölgesinde diğer yerleşim yerlerine göre daha yüksek bir kesimde bulunan bu bölge, yükseltinin etkisiyle yörede etkili olan serin hava nedeniyle düğmeli evlerin inşasında kullanılan malzemeyi de doğrudan etkilemiş. Bu iki ilçede coğrafi çevre koşullarının şekillendirdiği yerel kültür geleneksel mimari ile kendini yansıtıyor. Düğmeli evler, kırsal çevrenin mimari yapılar üzerindeki etkisini gösterirken, kültürün doğal çevre koşullarıyla bağlantısını da yansıtıyor. Burası, doğdukları yeri unutamayanların beldesidir. Almanya, Hollanda, Belçika ve İngiltere olmak üzere diğer Batı ve Doğu Avrupa ülkelerinden turistlerin uğrak yeri Sarıhacılar Köyü'ndeki 300 ila 400 yıllık düğmeli evler, tarihi cami ve tarihi göç yolu ile birlikte ahşap ve taş işçiliğinin en özgün mimarisinin eşsiz örneklerini sunuyor.
Geleneksel sivil mimari, konut kültürünün özgün yapılarını barındıran düğmeli evleriyle Sarıhacılar Köyü, tarihi kervan yollarının rotası üzerinde bulunuyor. Bölgenin önemli kırsal turizm noktalarından biri olan Sarıhacılar'daki bazı evler Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da desteğiyle restore edilmiştir. Çekimlerimiz esnasında halen çok sayıda yıkık ev yapısı vardır. Buna karşın restore edilmiş ve yeniden ayağa kaldırılmış yapılar geçmiş yaşantıların anısını canlı tutmaya devam edecek. Yerel halkın çabalarına Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın maddi destekleri ile devam eden Sarıhacılar restorasyon çalışmaları sonucu köyün ziyaretçileri hatırı sayılır biçimde artmaya başlamıştır. Düğmeli taş evleri, tarihi yolları ve su sarnıçlarıyla Torosların ardıç ormanlarının arasında yeniden eski canlılığına kavuşmaya başlayan Sarıhacılar Köyü, çevresindeki birçok yerleşime örnek durumdadır. Sarıhacılar Köyü'nün geçmişi Romalılara dayansa da geçmişle ilgili bir bilgiye rastlanılmamış. Selçukluların idaresine de geçen köye kervan güvenliği için insan yerleştirilmiş ve köy haline getirilmiş. Antalya iline 158 kilometre, Akseki ilçesine 8 kilometre uzaklıktadır. Akseki İbradı Düğmeli Evler kapsamında yer alan Sarıhacılar Evleri, Antalya ilinin yoğunluklu olarak Akseki ve İbradı ilçeleri ve köylerinde uygulanmış yöreye özgün mimari yapılardır. Düğmeli evler tamamen yöredeki ağaç ve taş malzemeler kullanılarak inşa edilen yapılardır. Bu evlerin en büyük özelliği harç veya çimento gibi herhangi bir malzeme kullanmadan yapılmış olmalarıdır. Yapılarda yörede bulunan Toros sediri olan katran ağacı ve yine yüksek yaylalarda yetişen andız ağacı kullanılmıştır. Yapının iskeleti ağaçtan oluşturulmuş ve içlerine taş yığılmıştır. Bu mimari tarzda hatıllı kuru duvar denilmiştir. Bu yapılarda taş duvar asıl taşıyıcı gibi görünse de evi ahşap iskelet taşımaktadır. Duvardan taşan hatıl uçlarının düğme gibi gözükmesinden dolayı bu evlere düğmeli ev yani piştuvan denmektedir.
Köyde geçmişin zorlu yaşamında Toroslar su kaynaklarını esirgediği için yöre insanını yıldıramamış, antik mühendislik becerilerinin gelişmesine sebep olarak sarnıçları geliştirmiştir. Bugün hala kullanılabilir durumdaki sarnıçlar geçmişin derin izlerini taşıyor. Akarsuyu olmadığı için geçmiş dönemde su ihtiyacının köydeki sarnıçlardan karşılandığı bilinmektedir. Köy yapılarının içinde bulunduğu tarihi kervan göç yoluna gelin ve antik yollardan tarihin içine bir gezintiye çıkın diyoruz. Köy, Konya-Manavgat Karayolu'ndan 2,5 kilometre içeride yer almaktadır. 2017 yaz aylarında yolu yenilenmiştir. Sarıhacılar Köyü'ne Akseki 8 kilometre, Alanya 105 kilometre, Antalya 146 kilometre, Manavgat ise 72 kilometre uzaklıktadır. Konya-Manavgat Karayolu'nun Akseki 4 kilometre, Belenalan Köyü 1,5 kilometre içeridedir. 1994 yılında UNESCO tarafından korunması gerekli bölge ilan edilen yöredeki Akseki'nin Sarıhacılar Köyü, geçmiş dönemlerde Akseki'den çok daha fazla önem taşıyan bir yerleşim yeri olarak bilinmektedir. Çünkü İpek Yolu'nda Akdeniz'den özellikle de Manavgat Alanya ile Anadolu'daki ticareti bağlayan ana hat üzerinde bulunmaktadır. Bu nedenle de o dönemlerde ticareti oldukça gelişmiştir. Hatta yapıların mimarisine bakıldığında giriş katlarda ticari bir takım faaliyetleri yürüten kuyumcu ve manifaturacı dükkanları olduğu bile görülmektedir. Düğmeli evlerde kendine özgü bir konstrüksiyon sistemi kullanılmış, 50 santimetre kalınlığında kuru taş duvarlar üzerine yükselen bu evler, dıştan sıva dahi kullanılmayarak inşa ediliyor. Düğmeli evlerin iç mekanları ince ahşap oymacılığının yoğun bir şekilde kullanıldığı, yer yer kök boyalarla renklendirildiği çok özel mimari yapının iç mekan yerleşimidir. Evlerde yardımcı mekanlar alt katta, esas mekanlar üst katta yer alır. Girişteki uzun ve geniş mekana evöyün veya ahır altı denir. Günlük yaşamın geçtiği, yeme, oturma, yatma eyleminin gerçekleştiği mekan olan odalar ve sofa üst katta yer alır. Evler büyüklüğüne göre 2 veya 4 odalı, uzun ve geniş köşklü olan sofalı, ahşap direkler üzerinde ahşap ayazlıklı yani teraslıdır. Her odada davlumbazlı ocak vardır.
Yıllara meydan okuyan tarih düğmeli evler, geleneksel meskenler bir çeşit kültürün mekana yansıması olarak ülkelerin özgün formlarının korunmasında önemli rol oynar. İnsan çevre ve kültür etkileşimini yansıtan düğmeli evler, yakın çevreden kolayca temin edilebilen taş ve ağaç malzemelerin özgün bir yapı tekniğiyle inşa edilen kültürel bir mirastır. Kırsal bir çevrenin geleneksel mesken mimarisini temsil eden düğmeli evler, aynı zamanda yerel bir kültürün doğal çevre koşullarıyla bağlantısını en açık şekilde gösterir. Dağılış gösterdiği yörede doğal çevrenin yönlendirici etkisini bütün açıklığıyla görmek mümkündür. Komşu çevrelerden farklı fakat kendi içinde tektonik birlik oluşturan yörede fiziksel çevre koşullarının çetin ve engebeli olması ulaşım olanaklarını da kısıtlar. Yakın çevrelerle ulaşımın sınırlı olması neticesinde etkileşimi sınırlayan bu özellik, çağdaş inşaat malzemelerinin ve yapı tekniklerinin yöreye taşınmasını da engellemiş olur. Bu faktörlerin etkisi altında düğmeli evler bozulmaya uğramadan geleceğe bir miras değer olarak günümüze taşınabilmiştir. Köyün özgün mimari dokusunu büyük oranda korumuştur. Büyük oranda göç verdiğinden yapıların büyük bir bölümü kullanılmamaktadır. Ancak bu sebeple özgün taş sokak dokuları ve yapılar günümüze ulaşabilmiştir. Köy yerleşkesi engebeli bir arazide yer almaktadır. Az miktardaki düz alanın tarım faaliyetlerinde değerlendirilmesi amacıyla evler yamaçlara inşa edilmişlerdir. Toplu dokulu ve yerleşme şekli dairesel formludur. Köydeki yapılar bir cami ve köy odası etrafında oluşmuştur. Tarım alanlarının az olması nedeniyle konut dokusu fazla dağılma göstermemiştir. Köyde konutlar ayrık nizamlı olarak eğimli bir topografyaya yerleşmişlerdir. İklim koşulları sebebiyle yapılar güneye yönlenmiştir. Yerleşimde konutlar birbirlerinin manzarasını kapamayacak şekilde konumlanmıştır. Evlerin parsel sınırları kalın taş duvarlar ile çevrilidir ve önlerinde avlu adı verilen bahçeleri vardır. Yapılara sokaktan direkt olarak ya da avlu kapılarından geçilerek ulaşılmaktadır. Ancak köyde avlu duvarları ve avlu kapıları özgün olan örnek sayısı azdır. Yapıların temeli çok derin değildir. Kayalık bir alan bulunursa yapı temelsiz olarak direkt bu kayanın üzerine inşa edilir. Yapılarda kullanılan taşlar yöreden elde edilir. Büyük taşlar duvarın iç ve dış yüzüne konularak duvar örülmeye başlanır.
Pencerelerde güneşten korunmak ve iç mekanda konfor koşullarını sağlamak amacıyla güneş kırıcılar kullanılmıştır. Bu sayede yapının yaz aylarında güneşin etkisi azaltılarak iç mekanın fazla ısınması engellenmiş, kış aylarında ise güneşin daha eğik gelmesinden dolayı güneş kırıcılar işlevsiz kalmakta ve böylece güneş ışınları yapıya girerek iç mekanın ısınmasını sağlamaktadır. Yapılarda güneş ısısının duvarlar aracılığı ile daha iyi tutulabilmesi için ince bir hesapla duvar pencere oranı %15 ile sınırlandırılmıştır. Aynı zamanda gün ışığından daha yüksek oranda yararlanabilmek için güneye bakan pencerelerin oranı da %40 ila %60 arasında tutulmuş, ısı ve ışık için bir optimum oran sağlanmıştır. İlvat bölgesi geleneksel konutları bu hesaplamalarla duvar pencere oranları %20 ile %25 arasında değişmiştir. Evlerin yapımında daha çok sedir olarak bilinen katran ve ardıç ağacı kullanılmıştır. Özellikle sedir ağacı yüzyıllar boyu çürümeden kalabilmektedir. Bu ağaç bir evden sökülüp başka evlerin yapımında da kullanılabilmektedir. Yapılarda enine uzanan hatıllar sedir, düğmeler ise ardıç ağacından yapılmaktadır. Dağlık bir arazi üzerine kurulan köylerde sert iklim şartları görülmektedir. Yazları oldukça sıcak olan bölge evlerinde kışın sert geçmesine rağmen dış sofalı plan tipi uygulanmıştır. Dış sofa içine eyvan uygulamasının dahil edilmesi tamamen sert geçen iklim koşullarıyla alakalıdır. Köyde çok sayıda düğmeli evler yıkılmış veya metruk durumdadır. Ancak yine de onarılıp ayağa kaldırılabilir. Düğmeli evlerin kullanılamaz durumda olmasının en temel neden göçlerin etkisiyle yerleşmelerde nüfusun azalmasıdır. Ancak yöreden dışarıya yapılan göçlerin düğmeli evler üzerinde olumlu etkileri de olmuştur. Çünkü bu sayede terk edilmiş ve kullanılmayan bazı düğmeli evler orijinal formu bozulmadan günümüze değin ulaşabilmiştir. Duvar bir miktar yükseldikten sonra duvarın dikine piştuvan adı verilen kısa ahşap parçalar konur. Bu piştuvanların üzerine duvarın iç ve dış yüzüne gelecek şekilde uzun ahşap hatıllar geçmeli olarak oturtulur. Piştuvanlar duvardan 15 ila 20 santimetre dışarı taşırılır. Duvar yükseldikçe duvar hizasında dışarı taşan piştuvanların üzeri basamak olarak kullanılır. Böylece iskeleye ihtiyaç duyulmadan yapılar yapılabilmektedir.